Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın son kabine toplantısında deprem sonrası mikro, küçük ve orta ölçekli işletmelerin canlanması projesini başlattıkları açıklamasının ardından KOSGEB Başkanı Serdar İbrahimcioğlu sahaya indi. KOSGEB Başkanı İbrahimcioğlu, depremden en çok etkilenen iller olan Hatay, Kahramanmaraş, Adıyaman ve Malatya'da KOBİ'ler ve esnafla buluşarak işletme başına 750 bin liraya kadar olan projenin ayrıntılarını anlattı.
Amacımız bu bölgede hızlı bir şekilde
KOSGEB Başkanı İbrahimcioğlu, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın müjdesini verdiği bu desteğe çok kısa sürede 11.700 başvuru aldıklarını açıklayarak başvurular hızla onaylanıyor. Başvuruların tamamı online olarak alınıyor. Ödemeler taksitsiz bir şekilde hesaplara yatırılacak. Buradaki muradımız 100.000 işletmeyi bu destek paketinden istifade ettirmek, dedi.
KOSGEB'in Dünya Bankası işbirliği ile 450 milyon dolarlık canlanma desteği mikro, küçük ve orta ölçekli işletmeleri kapsamakta. Toplamda 11 ili destekleyecek bu krediyi ülkeye getirmiş olduk. Sayın Cumhurbaşkanımızın 4 gün öncesinde müjdesini vermiş olduğu bu destek paketi açıklanır açıklanmaz çok kısa bir sürede 11.700 başvuru almış bulunmaktayız. Bu 11.700 başvurunun içerisinde başvurular da hızla onaylanıyor ve ödeme talepleri de gelmeye başladı. Hızlı bir şekilde ödemeye dönüşecek olan bu programda amacımız aslında adında da olduğu gibi canlanma, yani KOBİ'lerimize can suyu vermek. 200 bin liradan 750 bin liraya kadar olacak bu rakam hasar durumuna göre belirlenmekte. Program başvuruları çok kolay. Tespit raporunu yüklemekteler sisteme. Yüklendikten sonra tespit raporundaki hasar durumuna göre sistem otomatik olarak zaten ücreti gösteriyor. 200 bin liradan 750 bin liraya kadar olacak bu desteğin haricinde de özellikle 4 il 2 ilçe, yani Adıyaman, Malatya, Kahramanmaraş ve Hatay olmak üzere 4 il, Nurdağı ve Islahiye ilçelerinde de hasarsız olmasına rağmen %30 gelir kaybına uğrayan işletmelerimiz de bu destekten faydalanabilecekler. Başvuruların tamamı online olarak alınmakta. Online olan başvurular yine online ödeme talepleri ile verdikleri IBAN numaralarına taksitsiz bir şekilde tek ödeme olarak yatırılacaktır. Burada bu programdan muradımız 100 bin işletmeyi bu destek paketinden istifade ettirmek. Deprem bölgesinde bu desteklerle yapmaya çalıştığımız özellikle işletmesini devam ettirmesini sağlamak.
Malum olduğu üzere bölgenin kalkınmasını ve isminde de belirttiğimiz gibi bölgenin hızla canlanmasına destek olmaya çalışıyoruz.
Bizim KOSGEB başkanımız dediği gibi can suyu ve canlandırma desteği diye. Bence herkes başvursun ve istediği rakamı alabilecek. Ve herkese bir nebze olsa bir hayat verir. Bu zamanda gerçekten de para ihtiyacımız var. Yani 1 lira olsa bile para ihtiyacımız var.
Bir can suyu olacak, en azından bir başlangıç olacak veyahut da işletmesini kendi çabalarıyla yürütmeye çalışan insanlara da dediğim gibi artı bir motivasyon olacak, hızlandıracak yani.